Vay babam vay. Dırnağa bak sen.
Sen Allah'a şükürler olsun ki şu kelbedeni yapan adamdan Allah razı olsun. Sen bizim önceki kullandığımız kelbedeni bir görseydin. Bu inen tırnağıyla yarım saat uğraşıyorduk, bir saat uğraşıyorduk kesmek için.
Allah Allah.
Bir de abi bu sert tek gelir mi? Allah Allah ondan sonra. Bir yine bir saat uğraş.
Bu kerpeten ithal bir kerpeten.
İthal.
Nereden geliyor?
Avustralya'da. İsveç'in çeliği falan derler de ben daha böyle bir malzeme görmedim daha bugüne kadar. Ben anlarım yani çelikten, demirden.
Hı hı.
Böyle bir malzeme görmedim ben. Dur. Bu kelpedeni 2 sene önce, 3 sene önce senin burada açtıydım da. Dur kızım.
Şimdi bu çok uzadığı için şekilsiz bir tıraş oldu. Bu bir dahaki sefere mi düzlenecek artık?
Evet. Ya şimdi bunu bazısını bunu yine düzeltiyorsun. Mesela bazısını bir seferde düzeltemiyorsun. Az öncekini mesela o ön ayakları bozulmuş dediğim için bunu tam kesemedik yani istediğimiz şekilde.
Tabii.